PES ödüllü turnuva yapıyoruz. Biraz erken başlattım. Bu arada hoş geldiniz agalar canlı yayına.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Merhabalar.
<laughs> Bir chat'e bakayım. Bir arkadan birisinin benim sesim geliyor daha doğrusu. Yankı yapıyor.
Şu an yapıyor mu?
Şu an yok. Evet arkadaşlar, normalde 7.30'la başlatacaktım ama turnuvada yavaştan dolmaya başladı. O yüzden riske de atmak istemedim. Önceden başlattım biraz. Hatta direkt turnuvanın şifresini verelim mi chatte?
Verelim verelim.
Arkadaşlar bu arada misafirlerimizin sesi geliyor mu? Onu da yazarsanız sevinirim.
Sesimiz geliyor mu? Bizi duyan var mı?
Turnuva ismi ve şifresini yazayım.
Ben biraz
Ben yayını tabletten açtım bu arada. Kulaklık taktım.
erken davrandım ama
İyi geliyor mu sesiniz?
galiba ben kulaklıktayım şu anda, duyamadım ses.
Şöyle yapalım.
Tamam, ses geliyor bana yayından. Bir yandan bakıyorum ben. Fena değil yani.
Sabitleyeyim. Tamam. Ses zaten en önemli problem. Sesi iyiyse sorun yok. Kalitesi nasıl? Kalite yine. Bu turnuvalar sekmesinde niye bu kalite düşüyor anlamıyorum. Şimdi şöyle sağ üstte turnuvalar sağ üstte 3 tane çizgi var. O 3 çizgiye basıyorsun. Sonra turnuvalar butonu var. Turnuvalar butonuna bastın. Tamam mı? Sonra sağ üstte bir tane büyüteç simgesi var. Buraya işte Rivers, Reve Urs diye yazılıyor. Değil mi? Reve, aynen. Reve Urs şeklinde yazılıyor.
Evet.
Onu yazıyorsun. Ödüllü turnuva yazınca çıkıyor zaten. Şifre de Sweet Dreams arkadaşlar. Bu arada siz de hani söylemek istediğiniz varsa söyleyin isterseniz.
Vallahi ödülden bahsedebiliriz yani. Kazanan ilk üç kişiye PES Royale vereceğiz. Onun dışında ilk ona da kazanan ilk ona yani isteğe bağlı bu. Bir tane yapay zeka var Suno AI diye. Kişiye özel şarkı yapıyor. Yani bir tanıdığımız var işte Suno AI'ın premiumunu almış kendisi. Oradan hani kazanan ilk 10 kişiye isterlerse kendilerine özel şarkı falan yapacağız.
Ödül bu şekilde yani genel olarak. Onun dışında yine Instagram'dan falan duyuruları canlı olarak yapacağız. Bu kadar yani şimdilik.
Instagram hesabınızı da yazabiliriz hatta. Oradan da yine şifre yazıyor. Yine yapmak istedikleriniz falan olursa oradan bilgilenebilirler yani.
Evet.
Evet, bu yapacağımız son turnuva kesinlikle değil. İleride yine bir daha büyük turnuvalar düşünüyoruz. Daha büyük projelerimiz var. Oradan takip ederlerse.
Evet. Turnuva dışında çekiliş falan da yapacağız yani Instagram'a özel. Hani öyle klan içi yani herkese açık çekilişler, turnuvalar yine olacak.
Klan içi, klan dışı.
Aynen öyle.
Aynen.
Önemli olan birlik ve beraberlik.
Bu arada arkadaşlar şu an sesteki Bartu belki bilirsiniz, Black Soul Onur abi. Yenisin değil mi?
Evet. Black Soul da yalnız eski nick aga be. Şu an hiçbir yerde kullanmıyor galiba.
Black Soul. Ben öyle biliyorum. Hala Black Soul derim.
Evet. Öyleydi ama YouTube'da falan hep değiştirdi o ismi. Oyunda falan da Black Soul'du da. Şimdi Clash Royale'de baktım hala aynı ismi. Orada değişmemiş Allah'tan.
Biz Black Soul olarak tanıdık. Arkadaşlar turnuvayı tekrardan göstereyim. Bu arada kalite umarım kötü değildir yayında.
Yalnız bu ne?
Ne oldu?
Klana bayağı bir istek geldi de ne yapsak bilemedim şimdi. Neyse ayarlarız olsun.
Arkadaşlar turnuvanın ismi Rivers Reve Urs şeklinde yazılıyor. Ödüllü turnuva. Şifremiz de Sweet Dreams. Hatta sabitleyebiliriz. Buradan sabitleyelim.
Süper olur.
Ses nasıl bu arada? Çünkü normalde biz 7.30'da açacaktık. Ses bayağı mı kötü? Bir kapatıp açabilirim aslında. Hatta Instagram'da bir tekrardan da duyururum. Bir kapatıp açma yapabiliriz. Zaten turnuvanın başlamasına daha yarım saat var. Bir tekrardan kapatıp aç yapabiliriz. Bu cızırtı problemi benimle alakalı değil bu arada. Yine bu kalite problemi de. Çünkü mikrofonda bir sorun yok. İnternet de gayet güzel ama bunu Furkan da yaşıyormuş. Şifre Sweet Dreams arkadaşlar. Şimdi cızırtı probleminden dolayı ben bir yayını bir kapatayım, sonra tekrar açıyorum. Ayrılmayın bir yere.